Herkese merhaba. Benim lezzetli tariflerime hoş geldiniz. Bugün çok hafif ve aynı zamanda çok kısa sürede pişen yoğurtlu makarna tarifim var. Bu şekilde yapmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Yiyenler çok beğendiğini ve aynı zamanda hafif olduğunu belirtiyor. Kendi suyuyla pişirdim, suyunu süzmeden. Nasıl yaptığımı ve gerekli malzemelerini anlattım. Püf noktalarıyla nelere dikkat etmemiz gerekiyor bunları anlattım. İyi seyirler. Evet, ben makarnayı ölçülü yapıyorum. Yani her kişi başı için bir tabak su ilave ediyorum. 4 kişilik makarna yapacaksam 4 tabak yiyecekleri porsiyonda büyüklükte tabak kullanaraktan 4 tabak su ilave ediyorum tencereme. Ocağa alıyoruz ve daha hızlı kaynaması için kapağını kapatıyoruz. Evet, makarna suyu kaynamaya başlarken yoğurdumuzu yiyeceğimiz kadar, tüketeceğimiz kadar yoğurdu oda ısısına getirmemiz gerekiyor. Aksi takdirde yoğurdumuz pütür pütür olabilir. O yüzden mutlaka tüketeceğimiz kadar yoğurdun oda ısısından getirilmesi lazım. Ev yoğurdu kullanırsanız bu ekşi olabilir. Yoğurtlu makarna için ya süzülmüş yoğurt kullanacağız ya da hazır yoğurt kullanmanızı tavsiye ederim. Kaynayan suyumuza tuz ilave ediyoruz. Tuzu eksik olursa makarna dağılır. 1,5 tatlı kaşığı tuz ilave ettim. Ve şimdi dilediğimiz makarnayı ilave ederek ara sıra karıştırmanızı tavsiye ederim. Kaynamaya başlayınca makarnamızın altını açıyoruz, hızlıca kaynaması için. Kaynamaya başlayınca bu şekilde orta ateşte ortalama 10 dakika haşlayacağız. Bu makarnanın cinsinden değişkenlik olabilir. Yani yumuşayıncaya kadar ortalama bir 10 dakika haşlayacağız. Ara sıra karıştırarak ama kapağını kapatmayacağız. Çünkü kapağını kapatırsak taşma olabilir. Kontrol altında ara sıra karıştırarak haşlıyoruz. Makarna haşlanırken kıymayı ocağa alıyorum ve suyu çekilinceye kadar ara sıra karıştırarak kavuracağım. Evet, makarna haşlandı ve yumuşadı. Şimdi soğumasını beklemeden biraz karabiber ilave ediyorum içine. Yarım çay kaşığı kadar. Ardından ezilmiş sarımsak ilave ediyorum.
İyice karıştırıyorum. Ardından sıcağın geçmesi için kapağını kapatıyorum. Gördüğünüz gibi kendi suyunda pişti. Hiçbir suyunu süzmedim ve yumuşadı. Şimdi kapağını kapatarak dinlenmesini sağlayacağım. Evet, kıyma suyunu çekti. Şimdi zeytinyağı ilave ederek biraz da zeytinyağıyla kavrulması için ara sıra karıştırıyoruz kıymamızı. Evet, şimdi rengi dönen kıymamıza pul biber ve toz biber ilave ediyorum. Biraz da böyle karıştırıp kavrulduktan sonra kıymamız hazır. Altını kapatıyorum. Ya ortalama 1 dakika 2 dakika arası iyice kavuruyoruz ki toz biberin tadı kıymaya çıksın. Evet. Ara sıra karıştırarak makarnamın soğumasını sağladım. Kapağını da kapatarak dinlenmesini sağladım. Evet, şimdi oda ısısında ılımış yoğurdumu yeteri kadar göz kararı, yoğurdu çok seviyorsanız ve evde yoğurt az tüketen kişiler varsa bol yoğurt kullanabilirsiniz. Veya daha sulu ve yoğurdu daha az da yapabilirsiniz. Ben bol yoğurtlu seviyorum. İyice karıştırıyorum hızlıca. Ve kendi suyunda pişen yoğurtlu makarnamız hazır. Bu şekilde çok daha hafif oluyor. Aynı zamanda kendi suyunda güzelce demlenerek pişiyor. Evet, geldik bir videonun daha sonuna. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olarak bildirimleri açarsanız hem bir sonraki paylaşımdan haberdar olursunuz hem de beni desteklemiş olursunuz. Evet, hoşça kalın, sağlıklı kalın.